Selamünaleyküm dostlar. Hayırlı günler hepinize. Büyük ihtimalle bildirim gelince yeni bölüm yüklendi diye düşünmüş olabilirsiniz. Şu an yüklenmekte olan hikayenin yeni bölümü. Ama değil. Bir duyuru yapmak için yükledim bu videoyu. Yeni bir kanal açacağım inşallah. Yani siz bu videoyu dinlediğinizde açmış olmuş olmam lazım. Kanalın ismi Fantastik Sesli Kitap. Ama bu şekilde aratırsanız çıkmayabilir çünkü daha yeni kanal olduğu için alt sıralarda çıkıyor, çıkmaz. Ama oraya yüklediğim hikayenin ismiyle aratırsanız çıkacaktır. Hikayenin ismi 24. Hücre. Yani rakamla 24 yazarsanız o şekilde ulaşabilirsiniz hikayeye. O kanala genelde fantastik, bilim kurgu ve gerilim konulu hikayeleri yüklemeyi düşünüyorum. İnşallah bulursam tabii. Bu yeni yüklediğim hikaye yani 24. Hücre, 24. Hücre isimli hikaye. Fantastik bir hikaye. Ben çok sevdim. Böyle nasıl söyleyeyim? Okurkendeki ben fantastik hikayeleri seviyorum zaten de. O hikayeyi de ayrı bir sevdim. Yani okurken de büyük keyif aldım. Hem okurken hem sonrasında seslendirirken de aynı keyfi aldım. İnşallah siz de dinlerken aynı keyfi alırsınız. Bir de işte neden İslami hikaye yüklemiyorum diye yorumlarda soruyorsunuz. Neden? Çünkü yok. Bulamıyorum yani. Hani birkaç tane vardı, izin istedim, izin vermediler. Hala arıyorum. İslami hikaye olursa yükleyeceğim inşallah da. Ama yok. Yoksa Cihan Bozacı isimli kanala genelde İslami hikayeler yüklemekti niyetim. Ama bulamadım. Hikaye hiç yüklemediğim zaman da bir şey oluyor. YouTube geriye atıyor kanalı. Yani nasıl söyleyeyim? Size bildirim gelmiyor. Veya YouTube videoları öne çıkarmıyor. Yani kanal kullanılmıyor diye. Değil mi? Ha? Tok kedi. Niye yemedin mamanı? Sen? Sen niye yemedin? Ha, al bunu ye, al. İşte ya bu nedenle yükleyemiyorum İslami hikayeleri. Aferin. Ha? Ama bulursam yükleyeceğim inşallah. Dediğim gibi hepinizi yeni kanalımıza Fantastik Sesli Kitap. Henüz yazarsanız çıkmayabilir ama 24. Hücre diye yazarsanız videoyu bulup o şekilde kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk videoyu yani 24. isimli videoyu, 24. Hücre isimli videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz belki YouTube öne çıkartır. Kanalda bu şekilde büyümüş olur. Bana da yeni hikayeler yüklemek için teşvik olur.
Bakalım 4 kanala birden hikaye yetiştirebilecek miyiz? Biliyorsunuz 4 tane kanalımız var. Bir tanesi ilk açtığım kanal Cihan Bozacı. İkincisi Cihan Bozacı Hikayeleri. Üçüncüsü Kitap Sesi ve bu yeni açılacak olan kanalda Fantastik Sesli Kitap isimli kanal. Bir de sizden ricam, daha önce yine bir canlı yayın yapmıştım. Onun altına beğendiğiniz videoları yazmanızı istemiştim. Artık kaç tane olursa. Sizden de ricam bu videonun altına, daha önce de yazmış olabilirsiniz ama tekrar yazın mümkünse. Hani hangi hikayeleri beğeniyorsunuz? Mesela aklınızda hangi hikayeler kaldı? Hangi hikayeler sizde iz bıraktı? Onları yazarsanız hem yeni hikaye dinlemek isteyenlere bir tavsiyede bulunmuş olursunuz. Hem de beğendiğiniz hikayeleri siz de belirtmiş olursunuz, değil mi? Sen hangi hikayeyi beğendin? Ha? Öyle işte. Bir şey daha diyecektim. Benim beğendiğim hikayeler. Ben hepsini beğeniyorum gerçi de. Mesela en çok ağladığım hikayeler, Gizli Saye'de çok ağlamıştım. Başlangıçta biraz böyle şey gelmişti, hani nasıl söyleyeyim, hafif gelmişti ama ikinci bölümde Gizli Saye'de nasıl ağladım hatırlamıyorum. Yani hani çok fena ağladım. Mavi Kıyılar efsane bir hikaye. Sonra Yağmur'un Sesi. Gerçi onu kaldırdım ama onu da çok beğenmiştim. Zaten Mavimsi Yazar'ın hikayeleri çok güzel. Mesela işte Ötenazi Okulu, Zihnimdeki Fısıltı, Modern Çağın Pinokyo'su. Bunlar çok güzel kitaplar. Yaralı Hasar'ı biliyorsunuz seslendirdim, kaldırmak zorunda kaldım. Kitap olduğu için çok üzülmüştüm. Onun dışında yani daha ismini sayamadığım birçok kitap var. Keyif alarak okuduğum. Mesela Lavinia var, Osmanlı Güneşi var. Hali hazırda okuduğum hikayeler var. İnşallah siz de keyifle dinliyorsunuzdur. Dediğim gibi bu videonun altına yorum olarak belirtirseniz çok mutlu olurum. Sen de mutlu olur musun? Ha? Olur musun mutlu? Bir de güzelliği. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun.